Kırmızı beyaz rengimiz,
Başarıdır hedefimiz.
dilimizde andımız,
Dalgalansın bayrağımız.
onun izinde,
Durmadan çalışırız.
gelecek elimizde.
Engel aşarız.
Bak orada düşman,
Kovuyor atam.
hiç yoktan kuruldu.
Bu güzelim vatan.
Edirne, İzmir, yıkılmadık biriz.
Samsun. Ardahan. Hep beraber sağlam.
Onun armağanı
Anıtkabir'de yatan.
her on Kasım'da.
Gururla anılan.
Şimdi en coşkuyla kutlu olsun hepimize. Sizler geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Az zamanda çok ve büyük işler yaptı.